Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arı alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kovanın içindeki neye dikkat etmemiz lazım? Sizlere bunları anlatacağım. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kamerayı çevirip vakit kaybetmeden arımıza geçelim. Bugünün tek farkı var. Arıyı körüksüz açacağız. Bunun sebebini birazdan sizlere anlatacağım. Şimdi kamerayı çevirip arıya geçiyoruz. Herkese iyi izlemeler diliyorum. Evet arkadaşlar, kovanımız bu. Körüksüz açacağız. Bu arada şöyle bir çekim yapacağım. Bugün tripod getirmeyi unutmuşum. Kovanı tek elle açıp kapatması takdir ederseniz biraz zor olacak. Şimdi arının mevcudiyetini görüyorsunuz. Şöyle yavaş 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 açıyorum. Arkadaşlar bu arı 2, 4, 6, 7 çıta. İçindeki şerbetliği alıyorsunuz. Şimdi arı gördüğünüz üzere son çıtaya basıyor. Son çıtayı dolduruyor gayet güzel bir şekilde. Şöyle gölge de yapayım, güneşi kapatayım. Son çıtayı çok güzel bir şekilde dolduruyor. Arının bu şekilde son çıtayı doldurması lazım. Körük verdiğinizde şu kısımdaki arı aşağıya çekiliyor. Bakın buradaki arı aşağıya çekilmiş durumda değil. Böyle göstereyim. Körük vermediğimiz için, duman vermediğimiz için arı aşağıya çekilmedi. Arının mevcudiyetinden şu anda haberdarız. Bu arı 7 çıtaya basıyor. Son çıtadan göründüğü gibi doldurmuş. İkinci bir konu. Bunu çektik. Bunda zaten genelde yavru olmaz veya günlük sirke olur. Bunu asıldığımızda böyle kapalı göz yavru görünüyorsa, görüyorsunuz işte kapalı göz yavruyu. İkinci çıtayı çektik. Gene kapalı göz yavru, delik göz yok. Yavru gözlerinin şu şekilde kabarmış olması lazım. İçine çökkün değil. Sağlıklı bir arıda. Üçüncüyü çektik. Arı bundaki yavruyu uçurmuş. Sirke atmış. Kraliçe arı gene burada. Kraliçeyi gene yakaladık. Gördüğünüz üzere. Bu da aynı şekilde yavrulu. Bir kısmını uçurmuş, bir kısmına yavru atmış dolu. Yani arkadaşlar almak istediğiniz arı kapalı göz yavru, kapalı göz yavru, açık göz yavru, açık göz yavru ise bunun sırayla olması lazım. Şimdi bunlar açık göz, gördüğünüz gibi. Şu son çıta açık göz. Diğerlerini arım kapatmış. Bu arı benim sıkışık olduğu için bu şekilde güzel görünüyor. Bakın bunda da günlük sirke mevcut.
Arı bu şekilde çıtaya basıyorsa bu arı alınabilir. Aynı zamanda dikkat etmeniz gereken konular. Arıda varovaya özen gösterin. Delik göz var mı? Yavru çürüklüğü var mı? Avrupa yavru çürüklüğü, nosema hastalığı, kurt hastalığı bunlar var mı? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Arı son çıtayı dolduruyorsa en büyük şey de, şimdi bu arıyı bugün baktınız, akşamüstü bakın arıya almak için. Böyle öğlen saatlerinde bakmanıza gerek yok. Akşamüstü bakın. Arıyı aldınız, adamla anlaştığınızda eğer ki arıyı aynı gün kaldırmazsanız arıcıların birbirine karşı güvensizliğinden kaynaklanır. Ben aldığım gün arıyı kaldırırım. Neden kaldırırım? Şöyle bir şey ki daha önce başıma geldi. Arıyı aldık arkadaşlar. Arıyı aynı gün kaldırmadık. Ertesi gün geldim, dedim ki abi kovanlara bir daha bakacağım. Kovanları açtığımda mesela şu çıta kapalı göz yavruydu. Veya bu çıta kapalı göz yavruydu, fark etmez. Adam bu kapalı göz çıkmak üzere olan yavruyu almış. Arısını silkelemiş götürmüş, zayıf olan bir kovanda arısının çıkmasını sağlamış. Buna da örülmüş petek vermiş. Kabartılmış petek vermiş. Yani benim aldığım arı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çıtayken 6 çıtaya düştü. Bu yavru benden kayıp. İşte bu yüzden aldığınız gün arıyı kaldırın arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken konular bunlar. Hastalığına dikkat ediyorsunuz. Varroa için mücadele yapılmış mı? Arıda varroa durumunu dikkat ediyorsunuz. Son çıtaya basmasını dikkat ediyorsunuz arının. Arının bu son çıtayı doldurması gerekiyor. Eğer bu son çıtayı doldurmuyorsa bu arı 7 çıta değil 6 çıtadır. Alırken 6 çıta olarak bu arıyı alırsınız. Gerekirse bunun içinden çıkarıp arıcıya teslim edersiniz. Arının hele hele arı bu çıtayı doldurup şerbetliğin altına dalak yapıp onu da üstüne arı basıyorsa ve dalak örmeye devam ediyorsa o arı güzeldir zaten. Dalak ören arı hiçbir zaman bozuk olmaz. Güçlüdür. Ben tabi dalak yaptırmıyorum. Hemen çıtasını verdim. Bakın buna yavru atmış. Akşamüstü bunun şerbetini vereceğim. Tekrar bir petek sallayacağım. Buna da yavruya devam edecek. Bu şekilde arınızı kontrol edip alıyorsunuz. Kovanıyla beraber götürüyorsunuz. Kovanları boşaltıp tekrar geri getiriyorsunuz. Herkese iyi izlemeler diliyorum. Beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.